Gelir gidersin dert etmeler.
Ay. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Birazcık uykuluyum fark ettiyseniz. Şimdi Ascent'ta Brimstone oynuyoruz her zamanki gibi. Abla Brimstone mainlemeyi bıraktın mı diyenler var arkadaşlar. Şaka mı yapıyorsunuz? Yani Brimstone'dan bahsediyoruz. Sadece sürekli aynı ajanı görüp sıkılmayın diye farklı ajanlar deniyorum. Farklı ajanlar denerken de Cypher'ı aslında çok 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 daha güzel oynadığımı fark ettim. Sadece bu kadardı. Fazlası yok yani aramızda. Aa var.
Duman indi.
Ne yapıyor lan bunlar? Aha.
Duman indi.
Bak şimdi kapıyı kapa. Açıklayabilirim. İlk elim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yoru kafamı karıştırdı. Ve karşı 4 entry. Şimdi burada 200 IQ bir A taktiğim var, onu yapacağım.
Duman atıyorum.
Bence biri gelmek isteyebilir buradan. Ne olur baki çektim. Smoke gidecek ya. Hadi be. Ha, ikisi de orada lan.
Bir düşman kaldı.
Helal be bize. Helal lan bize. Vallahi helal. Ekoel çaldık. Nice. Bence bunlar yine A oynamak isteyecekler. Smoke bekleyip falan. O yüzden bu taktiği tekrar yapabilirim. Pompalı oynamayı da bırakmadım bu arada. Sadece videolardaki anlara denk gelmiyor.
Duman atıyorum. Düşman yerde.
Shorty ile üzerine koşuyordu.
Bir düşman.
O neymiş arkadaş?
<laughs> Nerede lan?
Şurada vandal var.
Neyse şu B oynayacaklar gibi hissediyorum. Direkt smoke atacağım.
Duman atıyorum.
Sıradaki gelsin.
Aynen öyle oldu. Killjoy nereye geliyorsun? Adamlar B'ye giriyor. Killjoy adamlar B'ye giriyor. Abi şaka mısınız?
Ayakta kalan son oyuncu.
Çantada keklik.
Aa 140 Phantom kullanmayacağım ya. Vandal adamdır. Phantom kullanacakmış gibi uyanmamışım bugün hiç. Konuşsanıza. Birazcık iletişim birazcık. Ve tuşuna basın birazcık. Bak Killjoy'un gene AFK.
Duman indi. Duman atıyorum. Gökte ne var? Kuvvet işareti kur.
CT var.
Duman indi.
Bir düşman kaldı.
Oh. Şu ejderi bırakmam lazım ya. Ejderden nefret ediyorum. Ejder Vandal'la vuramıyorum.
Sonra gelsin zafer.
Birim sesim birine benziyor. Kime benziyor? Birine benzetti. Kim acaba? Var ya mı?
Şu shorts videosu çeken kıza mı diyor?
Yo, ben shorts videosu çekmiyorum. He, evet var ya adım.
Tam demek ki YouTuber. Bak adam tanıdı seni.
Evet de shorts videosu çekmiyorum ama. Ben judge çekiyorum. Bak adamlar çok sinir oldu bence beni. İlk defa birini tanıdım. <laughs> Şöyle atayım. Diğer türlü çok şey böyle bilmiyorum, egoistçe falan oluyor.
Gelsin.
Duman atıyorum. Kuvvet işareti.
Bir düşman kaldı.
119 vurdum şarapta. <laughs> Of Allah, bu nasıl immo elo ya. Şaka gibi abi, ben yani hiçbir şey yapmıyorum. Adamlar bana hiçbir şey yapmıyor. Çok eğlendim. Mid var. B de var.
Duman atıyorum.
Bir arkası.
At.
Duman indi.
Teşekkür ederim.
Al bakayım.
Short var. Yakın. 2 var.
Spike yerleştirildi.
Bir tane.
Bir düşman kaldı.
Main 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 son main.
Emin misin? Bekle, ultim var.
Eminim duydum.
Evet.
Duman indi.
Tamam sorun yok. Main.
Dibine. Gökte ne var?
Çok harikasın ya.
Allah, ben alayım şunu. Heh. Yetiştim vallahi yetiştim. Tatlı insanlara denk geldik. OP skin'i yok vallahi, yok bende yok. OP oynamamamın tek sebebi skin'i olmaması bu arada. Heyecandan oynayamayacağım. Hiç sorun bak. Enter falan alıyor ya. Main'e dikkat edin bak.
Duman atıyorum. Duman indi.
Buraya da atalım bir tane smoke.
Tamam.
Helal lan size. Helal lan Yusufiler. Bak A main'e neden bakmıyorsunuz? Adam smoke atmış. Sızdı bu, %100 sızdı bak.
Burası.
Kuvvet işareti kurdum.
Hala şarap.
Hala o.
Beynin alayım o pisini adamın. Kaç vurmuşum çok merak ediyorum. Asist geldi.
Bir şu anki rankın ne?
80.
Çekiyor musun videoda mı?
Evet. Ver istiyorsan.
<laughs> Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Arkanda deşli.
<laughs>
Duman indi. Kuvvet işareti burada.
Bu videoyu atmayacaksam da sırf bunlar için atacağım bu arada.
Duman atıyorum.
Beyin at.
Dibine. Hazır.
Bir düşman kaldı.
Bıktı.
Backside. <laughs> Ben çözeyim mi?
Yaralıyor mu?
Dün diri. Tamam, atacağım. Bu video <laughs> kanala atılacak yarın. Dur, Gaia iyidir. Bu ejder miydi? Ejderin de kökenin de anasını avradına söveceğim şimdi.
Değiştirmeden önce son.
Selam.
Merhaba.
Yoru ultisi var. Bunlar bir yere hızlı oynayacak. Karşı tilt olup galiba.
Alo.
Alo.
Geliyor mu?
Yo.
Geliyor geliyor.
Daki gelsin.
B.
Duman atıyorum.
Smokladım da koşmam lazım.
B.
Kuvvet işareti kur.
Drone'a.
Spike yerleştirildi.
Duydu.
Tamam.
Arka. TP attı, bir baksana.
Ama.
Yok, atma.
Duman indi.
Diğeri
Lan oğlum smoke içi. Ah be. Enti enti.
Neler oluyor?
Ya of vuramadım. Ya adamın nerede olduğunu anlayamadım daha doğrusu. Vuramadım değil. Servet Sayar.
Şurası.
Şurası, burası, orası.
Geliyor.
Bunlar kesin bak agresif almayı deneyecekler bak, dikkat edin. <laughs> Ne oldu, ne bakıyorsun?
Bir. Yardım.
He girim de sıkıştır beni.
Şurası.
Smoke'ları hazırlıyorum. Smoke'ları.
Duman indi.
Gir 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 gir.
Main geldi.
Şurada şerif mi vardı?
Orada gitme gitme gitme, şeyim var.
Market main.
Alarm.
Tamam tamam. Main var.
Bir düşman kaldı.
Helal geldi orası da.
Helal. Şu şerifi çalayım.
Mükemmel bir atlayış.
Uaa, 20 gidiyorum. <laughs> Şahmat alım var mı? Şahmat team. Şahmat var ya. Kanka adamın klanıyla niye dalga geçiyorsun? Belki globaller. Tüm e-sporcuların önü böyle kapanıyor işte.
Kuvvet işareti burada.
Bu da benim gibi judge oynamaya çalışıyor.
Bir tane daha yakın var sanırım sana.
Duruyorum takım. Oğlum bu bomba niye beni buldu? Lan oğlum.
A'da düştü.
<laughs> Ya of ya. Line-up'ımı biliyor kesin. Başka neden olamaz. Yanarım, yanarım, tutuşur yanarım, yanarım, kül olurum, savrulur beni de. Enayi ghost aldım bir tane. <laughs> Kimin sakız? Aa, Sova'nınmış, Sova'nınmış.
Videoyu ne zaman yayınlayacaksın?
Bilmiyorum ki, yarın falan atarım muhtemelen.
Kuvvet işareti.
Ünlü ol.
Oh.
Evet.
Duman atıyorum.
Odin almış.
Can var mı Sky?
Allah. Dur smoke atacağım. Bizim entry'ler bayağı iyi ya. Bir tane var zaten <laughs> entry'miz. Entry'miz iyi, entry'miz. Ama bir smoke diff'i koymuşum sanki. Ne diyorsunuz? Smoke diff. Karşı Omen birazcık low kalmış bana göre ama kötü günüdür. Şey yapmayalım çok fazla. Üzülmesin.
Bak bu kadar samimi de YouTuber bulamazsın ha, ona göre.
Ama hepsi ekliyordur bence. Şöyle şöyle.
I got
Duman indi.
<laughs> Dur lan. Oo, bizim entry. Line-up'ıma show yapmam lazım.
Birisi Heal'im var.
Evet.
Duman indi.
Ben vurayım lan onu da. Bayağı kill almadı. <laughs> Yazıklar olsun. Jojo vermiş. Bunlar bana bayağı tilt olmuş.
MVP olacağım derken ben.
Ne yapıyorsun ya?
Duman atıyorum.
Odin var burada. Short'a geçmiş. Kanka tek smoke'um var. A short'a atayım girelim istiyorsan.
Duman atıyorum.
Pikleme. Biri heaven geçiyor.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan
O harf geldi. Helal.
Oh, ben de korktum.
Kaç takipçim var YouTube'da?
YouTube'da daha yeni düzenli videolar atmaya başladım. Şu an 8000. Böyle çok fazla değil.
Vah! Yayın yapıyorum düzenli olarak her akşam.
İzleniyor mu?
Duman indi.
Yani 8.
Olsun be, artar.
Yani izleniyorum diyenmez ama neyse.
Ya bunlar <laughs> ne yaşıyor? Başka hiçbir açıklaması olamaz. Arka
Arka arka.
ayakta kalan son oyun.
short ya, of.
Spike ortada.
Al bu eli. Tüh.
Ya ama ben çok heyecan yaptım orada.
Olsun olsun, güzel. Faydalı olmanın bin bir yolu var. Yakın sağ var.
Arka olabilir. Aa, yakalandı lan. Yakalandı. Şu.
Bir düşman kaldı.
Elinize sağlık.
GG, elinize sağlık. Bu ne lan? Çok garip bir maçtı.
Şimdi bu kaya parçası yere
Artı 19 verdi. Ranked atmışım neyse ki. Boşa gitmedi maç.